Merhabalar değerli izleyenler, sevgili gönül dostları. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızda olmaktan çok mutluyum. Gecikmeden dolayı özür dilerim. Daha önceki videomuzda neler anlattığımızı çok kısa bir özetleyecek olursak, kişisel gelişim bir süreç olduğundan bahsettik. Travmatik sıkıntılarımızdan kurtulmadan, toplumun yüklediği negatif kodlardan kurtulmadan, psikolojimizin temel işleyiş kurallarını bilmeden maalesef psikolojimizi tam anlamıyla rayına oturtamayacağımızdan bahsettik. Ve de kişisel gelişim videolarından, kişisel gelişim kitaplarından keza ve de psikologlardan neden yararlanamadığımızı anlatıyorduk. Orada kalmıştık. Oradan devam edelim inşallah. Sevgili gönül dostları, psikologlardan seans veya terapi alan insanlar genellikle hep aynı grup insanlar oluyorlar. Çare arayan uysal grup. Bu yapıdaki insanlar sorumluluk duygusu yüksek, arabulucu, çözüm odaklı, insan arasında köprü görevi kurmak isteyen, evin sorumluluk duygusu en yüksek kişiler oluyor bunlar. Hayır demeyi bilemeyen kişiler. Narsistik özellikleri yüksek olan insanlarla mağdur rolündeki insanlar genellikle bu tür videolara bakmazlar veya psikologlardan seans almazlar. Psikologlara giden veya kişisel gelişim videolarına bakan insanlar varsa veya kişisel gelişim kitapları okuyan insanlar varsa bunlar genellikle partnerlerini, eşlerini köşeye sıkıştıracak argümanlar aradıkları için bu yollara başvuruyorlar. Kendilerine şifa bulmak manasında değil. Yani elimizde sadece bir grup insan kalıyor ve bu durumu bilen bazı psikologlar da bizi ele geçirmişken, affedersiniz tabiri caizse inek gibi sağmağa bakıyorlar. Yöntem olarak da maalesef sündüre sündüre kapısı haline getirmeyi tercih ediyorlar. Bu sebepten ötürü psikologlardan şikayet eden insanları görmüşsünüzdür veya kendinize şikayet eden insanlardan biri olabilirsiniz. Çözümsüzlüğe örnek olması anlamında şu tür videoları görmüşsünüzdür. Özgüvenli gibi gösteren 3 hareket, 5 hareket. Özgüveni geri kazanmak nasıl mümkün olur anlatmak yerine özgüvenli gibi davranmayı anlatan videolar çokça da izleniyorlar. Gerçekten özgüven nasıl inşa edilir onu anlatmak varken yazık. İnsanların bu şekilde vaktini almak gerçekten yazık. Ben başka videolarımda inşallah bu konulara değineceğim. Buradan bilinç gelir mi o da umurumda değil. Ben evvelallah bildiklerimi sizlere sündürmeden anlatmaya devam edeceğim. Tabii ki işini en iyi şekilde yapmaya çalışanlar istisnadır. Onlara lafımız yok. Bu arada bir konu başlığı daha açmak gerek. Ben her ne kadar burada kendi kendinize şifalanmanız için videolar yapmak için kolları sıvamış olsam da ne demiştik? İnsan kendine yeterince açık ve tarafsız olamadığı için bu noktada yardım almak gerekebilir. İşte bu noktada bir takım yanlış uygulamalar karşımıza çıkıyor. Yine toplumun yüklemiş olduğu yanlış kodlardan biri olan sen kendi problemini çözecek kadar güçlü değil misin veya sen kendi sorunlarını çözebilecek kadar güçlüsün zalimliği. Bu yanlış kodu içselleştirmiş olan bireylerin söylediği ben kendi sorunlarımı kendim çözebilirim oyalamacası. Dostlar, bir insan yardım almak istiyorsa neden engel oluyoruz? Güvenilir insanlar var, yok değil.
Yardım almasına mani olunan kişiler ya da yardım aldığı duyulursa diye korku duyan insanlar var. Bu insanlar büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Lütfen yapmayın, mani olmayın. Ve yardım almaya gerek kalmadan kendi şifasını arayan sen sevgili dostum. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Sen başka videolara da bakıyorsundur, kitaplar okuyorsundur. Fakat dediğim gibi kendi kendine yeterince tarafsız bir gözle bakamadığın zaman verim alamayacağını unutma. Bu noktada eğer başaramazsan yardım al lütfen. Bu videoyu izleyen bir başka sevgili izleyicim. Eğer sen buradan karşı tarafı sıkıştırmak için argümanlar toplamaya geldiysen, kendine hiçbir hata görmüyor ve sürekli karşı tarafı işaret ediyorsan, narsistik özelliklerin ağır basıyor olabilir. Lütfen kendine bir iyilik yap ve beni takip etmeye devam et. Bir de mağdur rolüne bürünmüş arkadaşlarımız var. Eğer hayatın sürekli sana hep bir yerlerden vurduğunu düşünüyorsan, eğer sürekli birilerinin haksızlığına uğradığını söyleyip duruyorsan, sürekli şöyle olmasaydı ben böyle olmazdım, şöyle durumlar olmasaydı böyle durumlara düşmezdim gibi savunmaların oluyorsa, lütfen sen de bende kal ve beni izlemeye devam et. Çünkü bu durum senin kişiliğin bir parçası değil. Evet mağdursun fakat sen sadece kötü bir mirasın mağdurusun. Başına gelen olaylara verdiğin anlam maalesef bu mağduriyetini sürdürüyor. Buna son vermek ve daha mutlu ve huzurlu olmak mümkün. Önemli bir dipnot. Eğer mağdur rolüne bürünmüş kişi inançlı bir insansa iman ve inanç sorunu yaşaması çok muhtemel. Zira pasif olarak hayatının kötü gidişatının sorumlusu olarak hep başkalarını işaret ederken aslında arka planda Yaradan'a da isyan etmiş oluyor. Bilinçaltı seviyede de olsa neden hep ben, neden hep beni bulur gibi isyan cümleleriyle aslında imanına çok zarar verdiğinin farkında bile değildi belki. Aslında bu türlü isyan cümleleriyle Allah-u Teala'nın kendilerine adil davranmadığını bilinçaltı seviyede de olsa iddia ettiklerine şahit oluyoruz. Tabii ki bu İslam literatüründe iman esaslarına ters bir durum. Bu manada da mağdur rolüne bürünen bireylerin bir farkındalığa sahip olmaları elzem. Buradan kader olgusuna bir bağlantı yapmak gerekiyor. Konuyu dağıtmamak adına bununla ilgili başka bir video yapacağım. Dostlar başka bir sorunumuz da bazı Instagram paylaşımlarında veya uzmanların videolarında gördüğümüz, duyduğumuz bir söz. Geçmişe bakma, ileriye bak. Burada birbirine karıştırılan iki konu var. Geçmişe bakma ile geçmişe takılma arasında büyük bir fark var. Ama bunlar kasıtlı olarak birbirinin yerine kullanılıyor. Doğrusu şöyle olmalıdır. Geçmişe bir bak, problemi bul, çöz ve geleceğe dair planlar yap. Evet, bu noktadan sonra tabii olmuşların bitmişlerin peşini bırakmak gerek. Bu kısmına katılıyorum. Neden oldu, olmasaydı demek geçmişe takılmak oluyor. Peki biri çıkıp da geçmişe takılma yerine geçmişe bakma derse ne olur? Şu olur. Problemin kaynağını bulmadan, yani geçmişe bakıp problemin kaynağını bulmadan yeni davranışlar geliştirmeye çalışırsın ve başarılı olamazsın. Sigarayı bırakmaya çalışanlar, spora başlayıp devamını getiremeyenler, ilişkilerini yürütemeyenler, özgüveni artırmaya çalışırken daha çok özgüven kaybı yaşayan insanlar. Ne demek istediğimi anlayacaklar diye tahmin ediyorum. Bağımlılıkların veya bir türlü geliştirilemeyen, devamı getirilemeyen Davranışların kökenine indiğimizde geçmişte bunlarla alakalı bir takım sıkıntıların olduğunu görebiliyoruz. Ve çoğunlukla kafasında düşünceleri susmayan insanlar bu düşünceleri susturmak için bir takım bağımlılıklar üretebiliyorlar. Alkol, uyuşturucu, hatta yüksek sesle tekno müzik dinleyen insanlar, obsesif bir şekilde, abartılı bir şekilde temizlik yapanlar. Bunlar hep kafada susmayan düşünceleri susturmak için bir takım yöntemler. Sevgili gönül dostları, şunu kabul etmekte fayda var ki psikolojimizi rayına oturtmadan hayatta gerçek anlamda mutlu ve huzurlu olamayacağız. Bir takım başarılar elde etsek de tam manasıyla mutlu huzurlu olamayacağız. Veya başladığımız işlerde başarıya ulaşamayacağız veya başarıya ulaşsak da bu bizi tam anlamıyla mutlu veya huzurlu etmeyecek. Evet, devam edelim. İletişim hataları zaten başlı başına büyük bir problem. Travmatik sıkıntıların oluşmasına sebep oldukları gibi günlük hayatımızda da yaşadığımız birçok sıkıntının ana sebebi oluyor. Bu konuda bir şeyler yapmak elzem. Zira iletişimsizlik beraberinde birçok travmatik sıkıntıyı getirmektedir. Hollanda kültürü ile Türk kültürünü karşılaştırdığımda Türk insanı olarak yaşadığımız birçok sıkıntının, travmatik sıkıntıların, gündelik sıkıntıların, mutsuzluğumuzun ve huzursuzluğumuzun temelinde iletişim bozukluğunu, daha çok bu anne babadan çocuğa karşı ilerleyen yaşlarda da arkadaşlıklar, ilişkiler, iş yerinde yaşanan iletişimsizlikten kaynaklanan birçok sorun ve bunların bir yan etkisi olarak mutsuzluk ve huzursuzluk olarak yansımalarını görüyoruz. İletişimsizliğin zararları, iletişimin önemi ve faydaları üzerine bir videomuz olacak. Buraya kadar olan kısımda derdine derman arayan insanların karşılaştıkları sıkıntıları konuştuk. Bir de yardım alması tavsiye edildiği halde yardım almaktan kaçınanlar var. Bununla da ilgili bir iki söz etmek istiyorum. Konfor alanı tabirini belki duymuşsunuzdur. Burada konfor tatlı bir rahatlığı ifade etmiyor. Tam tersine mutsuz da olsak, huzursuz da olsak, rahatsız olduğumuz insanlar da olsa çevremizde, ilişkimiz, evliliğimiz yolunda gitmiyor da olsa, içinde bulunduğumuz mahalle, işimiz, arkadaşlıklarımız, bildik, tanıdık, sonuçları kestirilebilir olduğu için enerjimizi emiyor gibi gözükse de aslında otomatikleştiği için daha az enerji harcayarak hayatımızı idame ettirdiğimiz, yönetilebilir olan, sürdürülebilen durumlara katlanarak bu alanımızdan çıkmak istemememizi ifade eder. Yeni olaylar, yeni kişiler, yeni durumlar, sonucu kestirilemeyen yeni bir macera demek oluyor çoğumuz için ve bu durum bazılarımızı korkutabilir. Sürekli halinden şikayet eden, sürekli durumlardan, kişilerden şikayet eden insanların bir türlü harekete geçememesinin sebebi bu konfor alanı olabilir. Bu noktada bir karar vermeniz gerekiyor. Matrix filmini izleyenler hatırlayacaktır. Kırmızı hap mı? Yani hoş olmasa da gerçeklerle yüzleşip özgürleşmek mi istersin? Mavi hap, yani içinde bulunduğun toksik, huzursuz ama bildik ve yönetilebilir olduğu için güvenli gelen sahte hayatına devam edeceksin. Kırmızı hap diyorsan benimle kal, mavi hap diyorsan boşuna vaktini almayalım. Evet, psikolojimizi anlamaya, psikolojimize eğilmeye bir engel de bilinçaltımızın ürettiği savunma mekanizmalarıdır. Bu savunma mekanizmaları bu zamana kadar gerekliydiler. Özellikle hayata karşı dik durmamız gerektiğinde. Ama artık neden mutsuzum, neden huzursuzum diye bir mana arayışına, bir cevap arayışına girdiysen bu savunma mekanizmalarının son kullanma tarihi gelmiş demektir. En azından birkaçının. Artık zırhını indirip çekirdeğine, koruduğun o içindeki küçük çocuğa inmenin zamanı geldi. İşte bu noktada küçük bir sorunumuz daha var. Psikolojinin saklı kutularını açmak Biraz enerjiye mal oluyor ve insanı biraz tabiri caizse sarhoş ediyor. İşte bunu bilen bilinçaltımız bizi psikolojik ve fizyolojik acılardan korumak istediği için psikolojiye eğilmemizi engellemekte, bu tür videoları reddetmekte, kişisel gelişim kitaplarını reddetmekte, seans almayı reddedebilmekte. Veya bu teklif bir yakınımızdan geldiğinde yine buna bir direnç gösterebiliyoruz. Bizi fizyolojik ve psikolojik sıkıntılardan korumak için bunu yaptığından dolayı bu bilinçaltımız için geçerli bir mazeret oluyor aslında. Bu bilinçaltı meselesi sevgili dostlar büyük bir öneme sahip. Onunla ilgili de bir kısa videomuz olacak. Videomuzun bu son bölümünde dikkatinizi çekmek istediğim, aynı zamanda bir sonraki video için yapmanızı istediğim hazırlıklar var. Şimdi onlara değinmek istiyorum. Klişe bir söz ama geçmişte bir yolculuk yapacağız ve çocukluğumuza ineceğiz. Bu işlemler enerjiye mal olduğu için öğrenciyseniz mesela sınav dönemleri dışında bu videoları izlemenizi tavsiye ederim. Dikkat gerektiren durumlarınız varsa, önemli organizasyonlar yapmanız gerekiyorsa, düğün, dernek, nişan, efendim hatta mahkemeniz varsa. Videolarımı numara sırasına göre izlemenizi rica etmiştim ama böyle durumlarınız varsa kaydedip ilerleyen bir zamanda bakabilirsiniz. Her şey çok güzel olacak ama bunun küçük bir bedeli var. Önce bunu ödeyeceğiz. Daha sonra kendimizi mutlu ve huzurlu hissedeceğimiz zamanlar yakındır inşallah. Konfor alanından çıkma cesaretini gösteren sizler inşallah benimle beraber bu yolu güvenle, huzurla yürüyeceksiniz ve evelallah bu yolun sonunda kendinizi daha mutlu ve huzurlu hissedeceksiniz. Bu videoya 1B dedik. Bu serinin ikinci videosuydu. Bundan sonra üçüncü videomuza 2 numarayı vereceğim. Bu birinci videoyu A ve B diye ayırdım çünkü çok uzun oldu bu giriş bölümü. Bundan sonraki videolarda daha kısa ve daha seri ilerlemeyi düşünüyorum. Üçüncü videoda tam gaz gideceğiz. Sürekli tekrar ediyorum. Enerji çok önemli. Bu psikolojiye zaman ayırmak için enerji çok önemli. Bu manada birkaç tavsiyem olacak. Enerji kaçağı olan durumlar var ise, örneğin şu anda kendini mutsuz ve huzursuz hisseden, depresyonda olan insanlar varsa izleyenler arasında, kendini iyi anne veya iyi baba hissetmiyorsa mesela bu önemli bir enerji kaçağı oluyor. Öncelikle bu enerji kaçağını hallederek işe başlayabiliriz. Bunun için küçük bir önerim var. Sevgi çemberi dediğim bir aile toplantısı. Çocuk veya çocuklar toplanarak, buna eşler de dahil edilebilir. İçinde bulunduğunuz durumun geçici olduğunu, psikolojinizi yoluna sokmak için uğraştığınızı, elinizden geleni yaptığınızı söyleyerek bu noktada eksik kaldığınız yerlerde anlayış, hatta yardım edebiliyorlarsa da yardım beklediğinizi söyleyebilirsiniz. Bu şekilde bu durumun inşallah kısa süreceğini ifade ederek kendinizi kötü anne veya baba hissetmekten vazgeçebilirsiniz. Bu da önemli bir enerji kaçağını telafi edecektir. Kendi kendinize de şu telkini yapabilirsiniz. Ben kötü bir anne veya baba değilim. Geçici olarak kendimi mutsuz ve huzursuz hissediyorum. Bu ben değilim. Bundan kurtulacağım ve tekrar daha iyi bir anne, baba veya eş olacağım şeklinde telkinler verebilirsiniz. Üzerine de enerji koymak tabii ki faydalı olabilir. Danışanlarımdan gördüğüm kadarıyla orta yaştaki insanlar özellikle İçlerindeki çocukla bağ kurmayı unutmuşlar ve gençlik dönemlerinde özellikle zevk aldıkları hobilerini yapmayı bırakmış oluyorlar. Hayatları istedikleri gibi akmadığı için bu da yeni enerji aktarımını önlüyor maalesef. Benim tavsiyem şu oluyor. Gençliğinde evlenmeden önce, ilişkiye başlamadan önce zevk aldığı hobilerine geri dönmelerini tavsiye ediyorum. Neden bıraktılar? Hayatları istedikleri gibi akmadığı için bir depresyon hali oluşuyor ve zevk aldıkları hobilerinden uzaklaşıyor insanlar. Şimdi bunlara geri dönmenin, enerji yükseltmenin tam zamanı. Bu videoyu dinleyen bir genç arkadaşımız ise yine aynı şekilde kendini mutsuz ve huzursuz hissetmeden önce neler yapıyorsa, hobileri varsa veya işte alışkanlıkları varsa ona keyif veren, zevk veren, enerji veren, bunları tekrardan ele almasını tavsiye ediyorum. Enerji akışı yoluna girdikten sonra videolarımı izlerken daha başarılı ve verimli olacağınızı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İç huzurunu yakalamış, mutlu bireyler olduğunuzu görmek duasıyla. Hoşça kalın.